Arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de tekrardan kanalımı tanıtacağım. Evet, kanalımı değil de hesabımı tanıtacağım. Yanlış oldu, özür dilerim. Evet, şu anda kanalımıza geçiş yapıyoruz. Giriyoruz. Girdikten hemen sonra geliyorum. Girsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdim. Ben size yine kanalımı, hesabımı tanıtacağım. O zamandan bu zamana kadar neler değişmiş onu anlatacağım. Evet. Burada bir tane bu Victor'un efsanevi kıyafeti var. Sonra burada bir tane daha var. Bu hepinizde olması lazım zaten. Burada da var. Bu zaten ilk başta girdiğinizde mesela 3-4 kademe ulaşım veriyor. Burada bir tane kurt setimiz var. Burada veba taşıyıcı setimiz var arkadaşlar. Bir zamanlar bu seti çok seviyordum ama şimdi sevmiyorum. Burada bir tane sporcu kıyafetimiz var. Burada da en sevdiğim kıyafetlerden birisi olan efsanevi müfreze seti var. Burada da kış kadın seti var. Kadın karakter kullanmadığım için onu giymiyorum. Burada doktor takım setimiz var. Burada karanlık katil giysisi var. Burada da gezgin seti var. Burada da arkadaşlar oyunun bug'a girdi. Aşağı gitmiyor. Arkadaşlar, ben hemen bir dakikada oyunu yeniden başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biz bu seti geçmiştik ama tekrardan göstereyim. Sonra bu setimiz var. Mutlu çocuk seti. Sonra burada arı kostümümüz var. Arı seti. Sonra burada böyle çaylak korsan seti var. Burada da bu setimiz var. Kırmızı. Sonra burada sezon 9. O da herkeste vardır. Onu göstermeyeyim. Burada da premium sandıktan çıkan bir tane kıyafetimiz var. Evet, şimdi kafalara gelelim. Evet, burada sezon 11'in şeyi var. Burada da bir böyle süvari başlığımız var. Burada böyle bir tane. Burada da 2400 şeye geldiğinizde o şey var. Şapka. Burada hamburger var. Burada o pasta. Evet, pasta var. Burada da bir tane kadın başlığı var. Gezgin başlığı. Burada da deminden çocuk setinin başlığı.
Onu bilirsiniz belki. Sezon 10'un başlığı var. Burada da deminden gördüğünüz kadın karakterin şeyi var. Burada sezon 12'nin var. Burada da şapka var. Burada da komutan başlığı var. Burada da yeşili var. Burada da şapka var. Burada da şapka var. Burada da Sara'nın şeyi var da Sara karakterimiz olmadığı için alamıyoruz. Burada kristal setimiz var. Burada bu var. Burada kartal gözü seti. Burada da korsan setimiz var. Arkadaşlar burada da şeyimiz, maskemiz var. Burada da deniz şeyi var. Ağzı. Burada da bu var. Bunlara hızlı da geçiyorum. Evet, şundan geçtim bunları. Burada da her şey var neredeyse. Hepsini çıkarmışım. Bunu da geçelim. Arkadaşlar böyle geçiyorum hızlıca. Siz sıkılmayın anlatırken. Atlet falan var. İşte böyle bunu da çıkaralım. Burada da şortumuz var. Bu da efsanevi. Bu da sezonun pantolonu gibi bir şey var. Eşortman herhalde, evet. Burada asker pantolonumuz var. Mor, mavi, yeşil. Burada kot pantolonumuz var. Burada eşortman var. Burada bu var. Burada da kot pantolon var. İşte değişik pantolonlarımız var burada. Set gibi bir şey. Burada böyle görüyorsunuz. Hepsini giymeme gerek yok. Burada 3 tane kaskımız var. Bunları kullanmıyorum ben. Beyazı tercih ediyorum. Şunu evet, şu anda bunu atalım bir dakika. Silahlarımızı gösterelim. Evet, AKM desenimiz yok. Burada M16 desenim var arkadaşlar. Burada da Scarlet desenimiz. Burada iki tane M4 desenimiz var. Burada Groza desenimiz var. AUG desenimiz var. Ondan sonra bir şey yok zaten. Burada M24 var. Bu herkeste olması lazım. Burada MK14 var.
Hafif makinede UMP var. Pompalılarda S12K'mız var. Bu videoyu hatırlarsınız belki izlediyseniz. Burada hafif makinede bir şey yok. Tabancada bu var. Normalde böyle ama şey takınca böyle oluyor. Ondan sonra yakın dövüşte tava var iki tane. Diğerde de yok. Sonra size şeylerimize geçeriz. Üstümü giyinelim hemen. Güzel bir şeyimizden, demindenki şeyden. Evet, bunu altımıza da bunu ve ayakkabımızı giyelim. Şunları da tamamlayalım. Çıkartalım arkadaşlar. Bam bam. Evet arkadaşlar, setimiz güzel değil mi? Şapkayla montumuz çok uyumlu değil mi sizce? Bence çok uyumlu. Şu kaskı alalım buradan. Burada bir tane bug'imiz var. Başka yok bir şeyimiz. Burada da ben size emojilerimi göstereyim. Bir tane böyle var. Bunlar vardı zaten. Bir tane bu var. Sonra bu var. Sonra böyle bir şey var. Bir şey salla yazıyor. Burada da icabına bakarım emojisi var. Burada da yay var. Gerisi vardır sizde. Burada o bir tane Victor şeyimiz var. Uçak desenimiz yok. Ya nereye geldik biz ya? Burada 3-5 tane paraşütümüz, 6 tane paraşütümüz var. Bunları kullanmıyorum ben. Bomba desenimiz yok. Spreyimiz hiç sevmem. Onları kullanıyorum. Burada da böyle. Şimdi ben şeyimize geçelim. Popülerliğimizi atmıştı birisi. Giysimiz bu. Başarımlarım bu kadar. Taçım.
Sezon biteceği için rank kasmıyorum taç olduğum için fazla. Oynamam da şurada bir şey varmış. Ya bize ne onu ya. Evet, bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.